on bin liranın, on bin beş yüz liranın girdiği bir ailede Güneydoğu'da dağa çıkacak bir tane adam bulamazsın. Hepsi vatanını sever, devletini sever. Bu devlet benim babamdır der. Dağa çıkan evladına ana baba beddua eder. Ha. Bu farkı ortaya koymadıktan sonra Türkiye'nin iki yakasının bir araya gelmesi asla mümkün değildir. Nasıl bir olacak? Bütün imkanlar onun elinde de olacak. Ya şimdi eğitimde mesela Şırnak'ı ben çok isim olarak zikrediyorum. E tabi zikrederiz. E Şırnak'ta herhangi bir nahiyede, beldede atıyorum bir lise var. Matematik hocası yoktur. Türkçe hocası yoktur. Beden hocası yoktur. Müzik hocası, hiçbir hoca yoktur orada doğru dürüst. Yani Türkçeci beden eğitimine girer. Veya bedenci matematiğe girer. Maalesef Türkiye'nin kaderi bu. Böyle bir yerde çocuk mezun olacak. Galatasaray Lisesi'nden mezun olan çocukla
Aynı sınava girecek.
sınava girecekler. Üniversite sınavına.
Evet.
Ya bu kadar adaletsizlik olabilir mi? İşte Haydar Hoca bu farkı kaldıracak. Hepsini üniversiteye sokacak. Nereye istediler orasını okuyacak. Adam okuyacak, önünü kapatıyorsun. Bu hainliktir ya. Devlet odur, odur ki sana babalık yapacak. Önünü açacak, imkanlarını önüne koyacak. Sen de vatandaş olarak bunları değerlendireceksin. Ve bundan sonra da o devlete baba diye sarılacaksın. Ana diye sarılacaksın. Ben bunu yaparım.